Yüce Allah'ın kainatı işte 6 günde yarattığı şeklinde vesaire. Neden böyle bir? Bu şu demektir. Yani Allah niye gün tayini veriyor? Hem günleri belirliyor, haftanın günlerine bir atıf var. Hem de Allah kudretinin, yani Allah'ın kudreti bir saniyede dağları, nehirleri, gökleri yaratmaya, arşı yaratmaya muktedirdir. Bir saniye. Kün der, ol der ve Cenab-ı Allah ol dedikten sonra oldur. Ama niçin sitteti eyyam deniliyor, 6 gün vesaire? Şundan dolayı Allah kainata verdiği değeri ifade etmek için, bir de bizim kendi aramızda işlerimizi organizeli, ölçülü, dengeli, zamana yayarak, zamanın kıymetini bilerek ayarlayabilmemiz için kudretinin tecellilerini böyle ifade ediyor. Yoksa Cenab-ı Allah istediği anda ol derdi olur. Yani Allah'ın yağmur yağdırmak için Mikail'e ihtiyaç yok ki, yağmur yağ der, yağmur yağar. Ama melekleri görevlendiriyor. İşte vahiy için Cebrail'i, Mikail'i, İsrafil, yağmur, tabiat olayları, efendim suru üfürmek için İsrafil diyor, canları almak için Azrail diyor, efendim hafaza melekleri diyor korumak için, arşı tutan melekler diyor, cennet zebanisi diyor, cennet meleği diyor, cehennem zebanisi diyor. Bütün bunlar Allah'ın kainatı yaratırken nasıl bir düzen kurduğunu, sizin de kendi aranızda bu düzene uygun bir şekilde ilişkilendirerek aranızda görev dağılımı yaparak dünyayı idare edin. Orada anlatılan budur. Yoksa Allah der, ol der, ne Cebrail'e gerek var, ne Mikail'e, ne İsrafil'e, ne şuna ne buna.